Ayrılmak mı istiyorsun? Hakkım helal olsun. Benim için okey.
Biraz sonra.
Prostat ol inşallah. Haram olsun.
Hayvan.
Piç.
Şimdi ne diyorlar ya? Şimdi.
Ben gidiyorum de depresyona girdi. Ben de seni Kız Eda. İlayda jip almış. Duymadın mı? Ay salak ne yapsın? Boyu 1.50 anca görür. Ezik. Bir Beverly Hills kızı olmak istiyorsanız.
Bırak be.
Hepiniz Kazlı Çeşme kezbanlarısınız. Kasıyorsunuz. Ağzına sıçayım Sinem ya. Ne arıyorsun gene? Bıktım ya Sinem.
Canım.
Ay ne rahatsızlığı. Kız Eda. Berk hala aramadı. Ölmüştür o 2 ayda özleminden. Tabii kızım. Aşık Berk. Ben dön. Of.
Berk bugün hiç mesaj atmadı.
Ne yapsam? Of. Dur, Twitter hastayım yazayım. Hadi Berk. <laughs> Eda. Kızım bugün akıyoruz değil mi bak? Kim çağırdı başka? Betül'e söylemedin değil mi? Karı güzel abi. Önümüzü keser. Bitti kızım. Berk Merk deme bana. Bak Yello'su görmedin mi? Hayvan herif. Akmamız lazım, çıkıyoruz. Sen barışmam. Berk'in arabası. Canım ya.
Kapışalım mı dayı?
Hadi.
Hepinizi döverim. Dayı. Kapışalım mı?
Eda Yunus'la Mes çıkmaya başlamışlar abi. Oha. Kundaktan beri best friendlerde. Klişe. Kankaya göt aya. Bir kızın böyle araba kullanması nedir Allah sen? Ayak burada.
Melahat abla bile senden daha kibar.
Ne yapıyorsun sen? Takip edeni takip ederim. Hızlı takip. Anında takip ederim.
Çok komiyim, takip edin.
Ezik misiniz? Karşım yeni Chanel almışsın. O Chanel'i bize de bir döndürüyor. Anlarsın ya. Unutma sister'ını. Karşım.
Ay Eda sen salak mısın? Gözler şunun izin mi alacağım?
O kim yani?
Bak gidemezsin. Parçalarım seni.
Kızım ne olacak bu senin hali? Vine'ları ne öyle ya? Kolunu falan gösteriyor. Nesin ya?
Ne yapsam da Buse gibi fenomen ol.
Kimse bana yamuk yapamaz. Tamam mı? Yapıştırma. Başınıza. Adam olun. Benim sihirimi oynatmayın. Hoşlandığınız kişi plakasını adınızı yapmadı mı? Çıkma teklif etmiyor mu? Mutsuz musunuz? Tek bir çaresi var. Gelin iki tek atalım. Barış ne olur beni terk etme. Aşığım sana. Eda. Barış'ı terk ettim.
Sıkıldım.
Kızım. Şu an kafam trilyon.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben seni ilk gördüğümde hiç sevmedim. Bayağı bir giydirdim.
Ama şimdi çok seviyorum. Kızmadın. Bana yanlış yapan insana mesafe koyarım. Daha sonra da o kişi bana sen çok değiştin diyor. Tabii değişeceğim. Senin yemene izin mi vereyim? Gerizekalı. Kız Eda. Ama beni Twitter'dan followladı. Kesin bana yazıyor. Ben onu hemen etmeyeceğim. Ağırdan satıyorum. Ben de. Kezbanımın hayalindeki erkek. Adanisi olsun, baklavası olsun, yatı olsun, katı olsun. Ve sen Kezban ne yapsın herif seni?
Yağmurcuğum ders çalışıyorum.
Bende de not yok kız. Kanundan çalışıyorum.
İyi çalışmalar.
Ay Eda saçmalama. Kübra'yı falan çağırma. Morali bozuk zaten. Modumu düşürmesin. İyi kız ama ağlamalarını çekemeyeceğim. Gereksiz. Yine bir Bodrum mantı. Mantı. Mantı karşının. Hediye. Teşekkür ederim.
Okulda sınavınız test olduğu zaman da.
A, B, C, D, E. Çok işinize yarayacak. Kızım olur mu? Biz Berk'le arkadaşız. Saçma. Olacak iş mi? Impossible.
After tequila.
Biz de Berk. Seni çok seviyorum. Özür dileyim. Bir daha yapmayacağım. Lütfen. Tamam mı? Bana dişi Hakan Hepcan diyorlar.
Onur duydum.
Fakat benim vine'ım Hakan'ın vine'ının önünde. Diz çöküp revine ister.
Aa, o melek dövmesi mi?
Evet.
Bir bitmediniz.
Alo Hakan, duydun mu son haberleri? Berkcan'ın babası iflas etmiş. Adama koymuşlar. Ezikti zaten ha.
Alo, Hakan bebeğim neredesin? Muzin kapıda seni bekliyoruz. Berke'yle.
Çok da şaklı çabuk. Aynen kralı Hakan Hepcan'mış. Kraliçesi benim yani. Ne zaman evlendik? Geçirdiniz lan bana. Kızım Eda gördün mü? Hakan Vine'ımı beğendi. Tabii kızım, çok komiyim. Bir ezik misin? Bluzun şekline bak. Görmemiş göbeğini deldirmiş. Allah seni kahretsin. Kılar olsun. Ne kırıtıyor.
Tikinin biri demiş ki Beverly Hills kızı olmak için spora makyajlı gidilirmiş. Abi biz ona kezban diyoruz.
Hayatımda en yapmacık bulduğum şey Kıvanç Tatlıtuğ için
O hiç yakışıklı değil Adam tescil.
demeleri. Dünyanın en itici şeyi bir kızın araba kullanırken sigara içmesi.
Kamyoncu Melahat abla mısın sen?
Loser. Arkadaşlar arasında en yapmacık bulduğum şey.
Begüm.
Kolyen ne güzelmiş. Senin olsun Hazal.
Al vallahi al.
Kimin yanı? 1. Kızın PlayStation oynayacak. 2. Futboldan anlayacak. 3. Küfür edecek. 4. Karı tribi yapmayacak. Abi Muhittin'le çık. Çevirmedeyiz. Gene bir çevirme. Gene yakalandık.
Vallahi kullanmıyoruz. İyi akşamlar memur bey. Pardon, bakar mısınız? Pardon hocam, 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 hocam ben biliyorum hocam, hocam, hocam ne olur hocam, hocam.